Merhaba merhaba arkadaşlar, kendime bir ada yapıp oraya otel yapmak istemiştim ama bir sorun oluştu. Şimdi göstereceğim. Oyunda böyle hatalar olmaya başladı, hiçbir şeyi doğru kullanamıyorum, elimden bu kovayı bırakamıyorum. Bakın oteli yapmaya başladım, baya da güzel gidiyordum. Buraya böyle bir iskele yaptım. Bu açıdan göstereyim, benim baya hoşuma gitmişti. Bu da otelim, aslında bitirip öyle video çekmek istiyordum ama maalesef her şeyi denememe rağmen bu sorun kalkmadı. Buraya da böyle bir sahil yapmaya başlamıştım, ufaktan daha da büyütecektim. Olsun kırılsın, artık bir önemi kalmadı. İlk önce içeriye bir süs havuzu yapmak istedim fakat su birden otelin içine yayıldı ve her şeyi kaldırdı. Suyu kovaya doldurmak istedim fakat oyun bug'a girdi ve hiçbir şeyi kullanamaz. Hala geldim, daha sonra baya bir uğraştım ve elime lav kovası almayı başardım. Suyu lav ile durduracaktım fakat işler iyice karıştı. Sonra lavı söndürmek için bir daha su döktüm. Bu sefer komple her şey bug'a girdi, artık hiçbir şeye müdahale edemiyorum. Elime bu kova yapıştı kaldı, bırakamıyorum ve atamıyorum. Oyunu kapattım, açtım, her şeyi denedim ama böyle kaldım, mecbur save'imi siliyorum, artık sinir oldum. Bir de kuş bakışı göstereyim ve sonra save'imi sileceğim artık.